Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Acun Hammadde'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Nurgül Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nurgül Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Nurgül Hanım, ben öncelikle röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Nurgül Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Nurgül Hanım 81 İstanbul doğumlu. 5 yıldır bu sektörün içindeyiz. Öncesinde bir Ar-Ge çalışmamız oldu. Sektörde neler yapabiliriz, daha neler katabiliriz? Bir açıklık olduğunu düşündük. Kendi işimizi benimsedik.
Evet.
Sektöre böyle atıldık.
Ve şu anda da faaliyetler aslında
5 yıldır devam eden faaliyetimiz var.
evet, bir açıklığa da giderdiniz Aliağa'da.
Aliağa'da da giderdik, Türkiye genelinde de giderdik. Hatta yurt dışı çalışmalarımız da var.
Ve şu an bu şekilde faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Biraz ben Acun Ham Madde'yi tanımak istiyorum efendim. Firmamızı kaç yılında kurdunuz ve burada neler yapıyoruz?
Yaklaşık 2011-2012 yılında kuruldu. Burada silikon kalıp üretiyoruz. Genelde ev hanımları evde canları sıkıldıkları için uğraş arıyorlar. Aile bütçelerine katkı sağlamak için neler yapabiliriz diyorlar. Çocuklu ailelerinde kolaylıkla, annelerinde kolaylıkla yapabileceği şeyler bunlar. Silikon kalıp üretiyoruz, taş tozu üretiyoruz. Taş tozundan objeler, hediyelikler, ev hanımları bütçelerine katkıda bulunuyorlar.
Yani aslında biraz da arz talep meselesi.
Arz talep meselesi ve şu anda inanılmaz derecede talep var.
Peki neler var ürünlerin gruplarında?
A'dan Z'ye her şey var. Aklınıza gelebilecek nişan, nikah, düğün, sünnet, doğum günleri, özel günler, organizasyonlar. Burada süslenebilecek her şeyi bulabilirsiniz.
Evet ama tüketici olarak maalesef biz de bilinçsiz bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz. Biz de bir algı çünkü.
Kesinlikle piyasadan çok çok uygun bizim fiyatlarımız.
Evet, ondan da ziyade bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor peki? Yani bu tip ürünleri alırken özellikle, çünkü kullanılan malzeme mutlaka çok önemlidir.
Kesinlikle öyle. Ürünün arkasında duran bir satıcının olması gerekiyor. Her şekilde üründe en ufak bir problemde bile müşterinin size anında ulaşması ve anında cevap vermeniz gerekiyor. Biz buna dikkat ediyoruz. Biraz da empati kuruyoruz. Biz olsak ne isteriz diye çalışıyoruz.
Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bizde müşteri memnuniyeti çok önemli.
çok önemli diyebiliriz. Peki Nurgül Hanım, hizmet sektörü zor bir sektördür. Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin hizmet verirken kriterleriniz neler?
Kesinlikle önce ne istediğim, ben kendim ne istiyorsam karşıdaki de onu istiyor diye düşünerek o politikayla yola çıkıyoruz biz.
Nasıl memnun olurum? Nasıl memnun ederim?
Bunları düşünüyorsunuz. Aslında bu iş bir puzzle parçası gibi. Hep böyle yerli yerinde olması lazım.
Kesinlikle öyle.
Yani onların mutluluğu sizi mutlu ediyordur.
Kesinlikle öyle. Ve hataya pek müsait olmayan bir sektör bu. Çünkü silikon kalıpların geri dönüşümü yok.
Geri dönüşü yok.
En titiz şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
Ve hepsi el emeği göz nuru.
Kesinlikle el emeği hepsi.
Evet. Bence sizin başarınızın sırrı siz de işinizi çok severek yapıyorsunuz. Yaşıyorsunuz yani burayı.
Evet, çok severek yapıyorum. Ben insanlara hizmet etmeyi çok seviyorum.
Bu şimdi
Belirli bir süre sonra arkadaş oluyoruz zaten. Çoğu müşterimizle arkadaşız.
o ticari hayat dostluğa dönüşüyor.
Ki biz önce dostluk kuruyoruz, ticaret sonra geliyor bizde.
Peki nasıl ulaşım sağlayabiliriz sizlere?
Instagram sayfamız var Acun Hammadde.
Evet.
Face yine Acun Hammadde. www.acunhammadde.com web sitemiz. Buralardan ulaşıyorlar.
Den de ulaşım sağlayabilirler. Peki dönersek 2011-2012'ye. İstediğiniz noktada mısınız? Hedeflere ulaşabildiniz mi? Ya da bundan sonraki süreçte düşünceleriniz neler?
Bu sektörde hedef tutturmak çok zor çünkü sürekli gelişiyor, sürekli yenilik içindeyiz. Yani ucu bucağı yok, sonu yok, çeşitlerin sınırı yok. O yüzden de hedef hep yukarılarda.
Yani aslında hedef hiç bitmiyor.
Bitmiyor.
Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor.
Kesinlikle.
Gelişen de bir teknoloji var.
Evet.
Ama şunu belirtmek istiyorum. Buradaki ev hanımların ayrı bir kapı açmışsınız.
Evet.
Bu da çok önemli bir özellik.
Evet, aile.
Bir bayan girişimci olarak.
Evet, aile bütçelerine çok güzel katkı sağlıyorlar.
Bayanlara ön ayak olduğunuz diyebiliriz aslında Aliağa'da.
Evet, evet.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Peki buradan son olarak Aliağa'ya, tüm Türkiye'ye, İzmir'e aslında neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alalım.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bize güvendikleri için, destek verdikleri için.
Evet.
Aileyiz, büyümeye devam ediyoruz.
O zaman biz de herkesi bu aileye davet edelim.
Herkesi bekliyoruz.
Çok sağ olun efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Size sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Saygılar. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Aliağa'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Acun Hammadde'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.